Selam arkadaşlar. Bugün size bir video başlatmak istedim. Şu an kayısı konservesi videom yükleniyor. Dedim ki bir tane daha başlatayım. Gayet istikrarlı bir şekilde her gün video yüklemeye devam ediyorum. Bugün de akşam yemeği menüsü tarifi çekeceğim. Menümüz zaten çok basit. Fırında patates ve tavuk ve yanında kabak kızartması var. Her zaman tarifini verdiğim şeyler. Bir de tatlı olarak yanında künefe yapacağım. Bunları çekmeye çalışacağım. Bu kadar. O zaman videomuza geçelim. Arkadaşlar ilk önce künefenin şeyiyle başlayacağım. Şerbetini yapmakla. Künefeyi şöyle ben tavada yapıyorum. Daha önce 2-3 kere herhalde tarifini vermiştim. Tavada böyle işte kadayıf, peynir, tekrardan üstüne kadayıf. Tavamızın boyutu hemen hemen şu boyda falan oluyor. Yaparken göreceksiniz. Ona göre de şekeri şu şekilde ekliyorum. 2 bardağa yakın. Hatta 2 bardak şeker. 1'e 1 de koyabilirsiniz. 1'e 2 de koyabilirsiniz. Şöyle. 2 bardak şeker. 2 bardak ya da 3 bardak sıcak su koyacağım şimdi üstüne. Ve bunu 10 dakika kaynatacağım. Daha sonra limon eklemeyeceğim. Zaten o an yiyoruz. Bekletilen bir tatlı değil. O yüzden 10 dakika kaynattıktan sonra kapatacağım ve soğumaya bırakacağım. Biliyorsunuz tatlı sıcak, şerbet soğuk olacak. O yüzden şimdiden koyuyorum. O zaman şimdi bunu koyayım. Bu kaynasın.
Evet arkadaşlar, fırında patatesimi böyle büyük bir tencerede yapacağım. Fırında patates tavuk. Şu şekilde tavuklarım var. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi bunu bir köşeye alıp bu diğer köşesine de patates koyacağım. Çünkü ikisi bir olduğu zaman böyle patatesler eziliyor. Şimdi patatesleri buraya doğrayayım. Daha sonra baharatlayıp fırına göndereceğim. Evet, kırmızı toz biber atıyorum. Bu tarafa atacağım. Tuz atıyorum. Kimyon. Siz isterseniz kekik de ekleyebilirsiniz ama ben hiç sevmiyorum kekik. Ve karabiber. Tavuk baharatı vardı arkadaşlar. Bu kadarcık kalmış. Bunun içinde tuz da var. O yüzden tuzu biraz azalttım. Patatesi de atacağım. Şeye de atacağım bundan. Tavuğa. Sıcak suyla çok az bir sos yapacağım. Salçalı. Daha sonra üzerine gezdireceğim. Ve sıvı yağ gezdireceğim. Bu kadar. Arkadaşlar şöyle bir su yaptım. Nasıl göstereyim? Şu şekilde. Sadece salça ve sıcak su. Bu kadar su da yetecektir. Zaten kızarması için fırına gönderiyorum. Böyle sulu bir fırın yemeği olmayacak. Şimdi bunu üzerine gezdireceğim. Daha sonra karıştıracağım zaten iki tarafı.
Şunu içine biraz daha koyacağım. Ve şimdi iki tarafı güzelce karıştıracağım. Üzüm istedim. Evet, bu şekilde şimdi bunu fırına göndereceğim. Ha, pardon, bir dakika. Sıvı yağ ekleyeceğim. Sıvı yağ ekliyorum. Zaten tavuğun kendi yağı çıkacak arkadaşlar. Tencerede biraz yağ vardı. Onu da ekledim. Evet. Bu şekilde şimdi bunu fırına göndereceğim. Evet arkadaşlar, kabak da doğruyorum. Kızartacağımı söylemiştim. Bol bol kabak kızartıyorum çünkü bahçemizde çok şükür bayağı bir var. Yani yetişemiyorum. Dolaba falan da atıyoruz ama bayağı çok. O yüzden biz de her fırsatta yemeklerin yanına kızartalım diye uğraşıyorum. Bazen kabağı karnıyarık gibi ortadan ikiye kesip şey yapıyorum. İçlerini oyup kızartıp böyle kıymayla doldurup aynı karnıyarık yemeği gibi fırına gönderiyorum. İsterseniz onun tarifini de veririm bir ara. O da çok lezzetli oluyor. Bence şeyden daha lezzetli oluyor. Normal karnıyarıktan. Bunun içine oyup doldurmak. Neyse, o zaman ben şimdi bunları kızartacağım. Kızartma yerini size çekmeyeceğim. Zaten bildiğimiz, hani daha önce de tarifini vermiştim. Hafif yağda tavada arkalarını güzelce kızartıyorum. Üzerine de normal çırpılmış yoğurt ekliyorum. Ama siz isterseniz sarımsaklı yoğurt da yapabilirsiniz. Ben sarımsaklı yoğurt sevmediğim için normal yoğurt kullanacağım. Onun üzerine de toz kırmızı biberi çok hafif böyle pişiriyorum. Çok az bir yağda ve üzerine gezdiriyorum yoğurdun. Bu kadar. O zaman ben şimdi bunu yapayım. Yemeğimi de fırına gönderdim. Birazdan da künefemi kızartacağım. Evet arkadaşlar, bunu kızartacağım. Şöyle göstereyim. Bunu da güzelce kızarttım. Zaten üzerine koyacaklarını da söylemiştim. Fırında da yemeğim pişiyor. Büyük bir ihtimal yemekten sonra kızartırım künefeyi. Çünkü hani taze taze hemen üstüne şey dökmek için, şerbet döküp hemen yemek için. O şekilde. O zaman yemeğin piştiği zaman size göstereceğim. Arkadaşlar, şu şekilde yoğurdunu ve yağsını döktüm. Daha önce bir önceki videomda da hatta bunun tarifini vermiştim. Böyle oldu. Künefemi koydum, şu an kızarıyor. Yemeğimin son hali de şu şekilde. Şöyle oldu arkadaşlar. Birkaç kez karıştırdım. Patateslerim falan pişti. Şimdilik kızarıyorlar.
Evet arkadaşlar, bunu da güzelce kızartıyorum. Size şu şekilde göstereyim. Biraz acelem var ama. Evet, kızartıldı.